Koşmadan gidin. Elle tutmak yasak. Sakin. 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 Geçmiş olsun. Gel. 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 Harikasın. Bak 10 numara düşürmeden bak. Önemli olan yarışmayı adaletli götürmek.
Yoğurdu yiyin. Parayı bulmanız lazım. Çabuk olun.
Parmağınızla parayı kaldıran, bozuk parayı parmağıyla yukarı kaldıran.
Bir kusurun var mı?
Var bir bu kusur.
Ben şimdi tamam oğluma bir şey demiyorum. O kendisini savunuyorsa. Bana biri bir şeyi şey yaptı yani. Dedi ki benim yerime ne olur dedi. Fahri'yi ıslatın dedi.
Evet, ben de şahidim.
Tamam. Bir dakika.
Kim dedi sorsana.
Ay.
Yavaş.
Oğlum bu yalan sıcak su koyun demedim ben size. Ha? Şerefsizler.
Bir dakika. Dur oğlum, çık oğlum.
Ayırma, ayırma. Bacağını ayırma, bacağını ayırma.
Bir dakika.
Bak şurası. Ha?
Bir dakika. Haydar abi.
Oğlum çişim var altında yapacağım.
Elinle ayakını bırakmayın.
Aynen Müslüm sen de o.
Göbekten aşağı.
Aynen sen de o.
Yukarıyı tut. Salma.
Ağzına kestim buz gibi lan bu su! Abaru!
Tamam. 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 Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Yaklaşık 100 yıldan beri devam eden bir adeti bütün gençlerimize, gelecek nesillere aktarmak için bu adeti hiçbir zaman bırakmadık. Kışı oldu, yazı oldu. Şu anda olduğu gibi Allah'tan bugün yaza denk geldik.
Evet. Bugün yaza geldi. Evet.
Çok şükür. Bu adeti sürdürmeye çalışıyoruz. Görüntülerde de fark edeceksiniz. Çocuklarımız, yeğenlerimiz, torunlarımız da bu adeti görmek için buradan bütün dünya ülkelerinde bulunan akrabalarımız koşa koşa buraya geliyor. Biz bundan çok mutluyuz. Hele böyle sıcak bir havada böyle serinlemek bile benim hoşuma gidiyor. İkinci ıslanışım bu. Umarım sizleri de bekleriz. Sadece bu adeti görüp... Ya onu söyleme Ahmet abi.
Şu anda serin mi, sıcak mı, keyfiniz yerinde? Keyfin nasıl?
Abi şu anda gelen misafirlerimi böyle ağırlamak benim için büyük bir keyif. Azıcık bir üşüme var ama o kadar olacak. Buz gibi suyun içindeyiz.
Köylümüze, vatandaşlarımıza teşekkür ederiz.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Gelen herkese.
Dur, yeniden.
Gelen herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık.
Geldik. Allah kabul etsin. Allah tekrarına nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun. Cümlemize, cümlemize, cümlemize.
Evet, ama bunu bir şey teşhir etmemiz lazım. Yani Meselasını biz karar vereceğiz.
Mesela. Tamam işte soruyoruz.
Yani yedik içtik, Allah razı olsun. Allah kurbanın varsa da kabul etsin.
Allah razı olsun.
Olanların kabul etsin.
Cümlemize.
Ama sadece bu şeyle olmuyor.
Ne yapmamız gerekiyor?
Ona biz karar vereceğiz.
Tamam.
Yani
Sinan'ı onun yerine ıslamışsınız siz, öyle diyor.
Sinan'ı o bir babasının yerine, Allah rahmet eylesin. Onun yerine ısladık. Bir de kendi yerine ısladık. Her koyun kendi bacağından asılır.
Muhtar mısın onu anlat.
İsmim Altan Çetin, Bartın Ulus Hasanören Köyü muhtarıyım. Durumdan çok memnun değilim ama yapacak bir şey yok.
memnunum
Çekilen çile kutsaldır hedefe giden yolda. Bu Aydın abimizin bize bir hediyesi oldu bu sene. İnşallah kesinlikle Bir asırdır geleneklerimizi devam ettiriyoruz.
Bir asırdır devam eden devam ediyoruz.
Örf ve adetlerimiz bu konuda çok iyidir. Hasanören Köyü olarak. Yani her sene yaz kış demeden bu gelenekler bizde her şekilde devam etmekte. Bu sadece suyla sınırlı kalmıyor. Aslında şimdi ben çamur mamur olaylarına çok girmek istemiyorum ama benden sonrakilere bunu yapabilirler aslında. Fena olmaz. Mutlu olurum.
Aşağı gelsin, şöyle bir dursun. Ahmet abi gel, şöyle koy oraya. Koy şöyle. Aşağı koy. Dokunma ha. Koy aşağı. Aşağı koy. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Kova yok muydu kova? Ahmet abi kova.
Aferin sana lan. Bırakın çocuğu be. Islanan hırslanıyor burada. Islanan hırslanıyor.